Nükleer savaş çıkmak üzereydi ama tek bir adam düğmeye basmadı. Üstelik o adam bir çocukluk travmasıyla hareket etti. 1962 Küba füze krizi sırasında Sovyet denizaltısı B-59 Amerikan donanması tarafından tespit edildi. Amerikalılar derinlik bombalarıyla denizaltıyı su yüzeyine çıkarmaya çalışıyordu. Sovyet mürettebat ise bunun savaşın başladığı anlamına geldiğini sanıyordu. Gemide nükleer torpido vardı ve ateşlemek için 3 komutanın da onayı gerekiyordu. İki komutan evet dedi ama biri karşı çıktı. Vasili Arkhipov dedi ki henüz savaş başlamamış olabilir. Komut beklemeliyiz. Onun bu soğukkanlı kararı sayesinde milyonlarca insanın hayatı kurtuldu. Vasili çocukken ailesini savaşta kaybetmişti. Belki de bu yüzden milyonların ölümünü engelledi. Eğer o gün evet deseydi, bugün belki de burada olmazdık. Sence bu karar bir tesadüf müydü yoksa kader mi? Yorumlara yaz, beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Çünkü bazen tarih bir insanın susmasıyla yazılır.